Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet, size de selamlar olsun. İki güzel insan.
Sağ ol.
Maşallah. Mustafa amca, tanıyalım seni inşallah.
Ben Balcı Mustafa Altun, Çatak Köyü e, muhitindenim.
Evet.
E, Ünye nüfusuna kayıtlı birisiyim. seksen altıdan beri arıcılıkla uğraşıyorum.
Evet, Ankara kazandı.
Ankara Kazan'da Türkiye Kalkınma Vakfı'nın arıcılık tesislerinde kurs görerek arıcı oldum. Ve arıcılıktan Allah'a şükür memnunum. Çel çocuğumun evini, yuvasını kurdum. Okumak isteyenleri okuttum. Şimdi de kendim de emekliyim ve gene de bırakamıyorum bu işi. Çok sevdim bunu.
Ay maşallah. Bereketli olsun diyelim o zaman.
Evet efendim, herkese tavsiye ederim. Arıcılık inişli çıkışlı bir yoldur. Herkes tahammül etmez. Karamet e, sahibi olan kişiler mutlaka başarıyı elde eder yani.
İnşallah.
Göçmen arıcılık bir fiil yaptım. Gene de göçmen arıcıyım. Göçmenciliğin ayrı bir zevki vardır.
Yani her yere böyle seyyar gidiyorum diyorsun.
Ee, e, aynen öyle yani. Yapmış olduğumuz balı pa, balı parakende satıyorum.
Evet, üretmiş olduğunuz balı.
Kestane e, çiçeğinin balları ve kır çiçeğinin balları ikisi de mevcuttur.
Maşallah.
Evet.
Hayırlı işler olsun diyelim o zaman Mustafa amca.
Sağ olun, teşekkür ettim. Size de teşekkür ettim tekrar.